Herkese merhaba. Bugün sizlere baykuşlu cüzdan yaptım. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Bu cüzdan için A dört kağıdı boyutundaki bir keçe yeterli. Kenarlarına kupa bardağı koyup ölçü alıyoruz ve makasla kesiyoruz. Ucunu sivri yapıyoruz. Burasını kapattığımız zaman baykuşun burnu olacak. Cüzdanın cep kısmını hazırlayacağız. Geniş olan kısmın tekrar ölçüsünü alıyorum. Paranın boyuna göre derinliğini ayarlıyorum. Ve kenarlarını siyah ip ile dikiyorum. Baykuşun gözleri için üç renk yuvarlak keçe kesiyorum. Siyah, kırmızı ve beyaz. Gözleri cüzdanıma yapıştırıyorum. Cüzdanın kapanması için kopça dikiyorum. Dikiş görüntüsünü baykuşa burun yaparak kapatıyoruz. Ben baykuşun burnu için pembe keçe kullandım. Diğer dikiş görüntüsünü kapatmak için de baykuşa ağız ve dil yaptım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya sevginizi bırakmayı unutmayın. Bir önceki videolarımı ekranda gördüğünüz kutucukların üstüne tıklayarak izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.